Lionel Messi'nin Barcelona'dan ayrılıp Fransız devi Paris Saint-Germain'e transfer olmasının ardından Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo da Juventus'tan ayrıldı ve eski kulübü Manchester United'a geri döndü.
So why is it so hard to let you go?
İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Manchester United, eski futbolcusu Cristiano Ronaldo'yu on iki yıl sonra yeniden renklerine bağladı. İngiliz ekibinden yapılan açıklamada İtalya'nın Juventus takımında forma giyen otuz altı yaşındaki futbolcunun transferi için siyah beyazlı kulüple anlaşma sağlandığı kaydedildi. Manchester ekibinin sosyal medya hesabından "Evine hoş geldin" mesajı paylaşılırken internet sitesinde de kulüpteki herkesin Ronaldo'nun dönüşünü dört gözle beklediği belirtildi. Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo da sosyal medya hesabından Juventus'a veda etti. Ronaldo, "Juventus için kalbimi ve ruhumu ortaya koydum. Geriye dönüp baktığımızda birlikte harika şeyler elde ettiğimizi görüyoruz. İstediğimizi elde edemesek de birlikte çok güzel bir hikaye yazdık" ifadelerini kullandı. İngiliz temsilcisinin transfer için Juventus'a yirmi beş milyon euro, Ronaldo'ya ise iki yıllık sözleşme teklif ettiği basına yansıdı. Yılın futbolcusuna verilen Altın Top ödülünü beş kez kazanan Ronaldo, beşi UEFA Şampiyonlar Ligi, yedisi İngiltere, İspanya ve İtalya liglerinde şampiyonluk olmak üzere otuzdan fazla kupa sevinci yaşadı. iki bin üç yılında Sporting Lisbon'dan transfer edilen Ronaldo, Manchester United'da geçirdiği altı sezonda tüm kulvarlarda iki yüz doksan iki maça çıktı ve yüz on sekiz gol attı. Portekizli yıldız, Manchester United formasıyla Premier Lig'de üç, Lig Kupası'nda iki, Federasyon Kupası, Community Shield, UEFA Şampiyonlar Ligi ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda birer kez şampiyonluk sevinci yaşadı. Öte yandan Manchester United'ın Cristiano Ronaldo transferini duyurduğu tweet bir saatte bir milyon beğeniye ulaştı. Paris Saint-Germain'in Messi'yi duyurduğu tweet ise sekiz yüz yetmiş bin beğeni almıştı. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.